Selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başlayabildim çünkü yarın sosyal sınavım var. Yarın sosyal sınavım olduğu için de şey çalıştım. Burada Tonguç'un şeyleri var. Tonguç'tan bakarak yazdım hepsini bunların. Yarın e, bunlardan dolayı bayağı çalışacağız. Yani gerçekten işte Bursa'nın göreceli konumu falan filan. Yani gerçekten bu süreç biraz zor geçiyor nedense. Ben sınavların hiç olmasını istemem yani. Bence bunu izleyen herkes böyle düşünüyor. Sınavlar niye varsa yani boş boş gereksiz işte sınav muhabbetleri falan filan. Gece saat bir çünkü ben bir, bir saat sonra tekrar çalışmaya başlayacağım. Yarın kursum olmadığı için çok rahatım. Annem simit yapmış, bir de üstüne tatlı yapmış. Tatlıyı gösteremedim. <laughs> Çünkü dolapta buzluğa kaldırmış. Boyum yetişmedi çok oraya. Ee, o yüzden yani benim boyum arkadaşlar bir elli. Yani e, arkadaşlar ben birinci dönem matematiğimden çok düşük aldım. Yani gerçekten acayip düşük aldım. Onu söyleyemeyeceğim gerçekten. Burada o yüzden bayağı çalıştım. İnşallah bu ve e, matematiği artık bayağı çalışıyorum. E, on gündür falan çalışıyorum yani matematiği arkadaşlar, on gündür. Ama on gündür çalışıyorum. Şeyini de yaptım. yüz soruluk kağıtları yaptım. Hepsini bitirdim beş günde. Yani beş gün, bir günde yirmi soru çözerek yaptım bunu. Gerçekten büyük bir başarı. Neyse. Şimdi ben bu arada tabii bir şeyler yaptım. Şimdi size ne yaptığımı göstereceğim. Bir dakika, şimdi hemen geliyorum. Ha, buradaymış zaten, gelmeme gerek yokmuş. Evet, şimdi bu defterin içinde yok, buradan değilmiş, bu arka sayfadaydı çünkü. Şimdi burayı açıyorum. Siz gördünüz ya zaten yarısını ama. Sayılmaz. Bakın. Böyle. Hı. Çok tatlı bir şey. Arkadaşlar ilk önce kedimiz, böyle bir odası var. İşte kedimizin. Pinterest'ten yaptım bunu. Böyle şimdi böyle açıyoruz. İşte pijama tulum işte. Göbeğindeki şey arkadaşlar çift taraflı bant arkadaşlar. Yani işte böyle, hayır normal bant işte. Ama ben onu işte arkası önü yaptım nedense. Bu da arkadaşlar günlük elbisesi. Günlük elbisesini aceleyle yaptığım için çok güzel olmadı. Böyle acayip uyumlu bence. Şimdi şunu bir çıkaralım üstündekini. Rahat etsin kedimiz. Çünkü kediler çok kıyafet giymeyi sevmez benim bildiğim kadarıyla.
Ya de ben bu videoyu yükleyeceğim. Merhaba. Bir, ben seni WhatsApp'ımda bulamadığım için kanka şey yaptım. Ee, ne deseler ona? İşte buradan görüşeceğim de yazamıyorum nedense. Kedimizin arkadaşlar işte kıyafetsiz halde böyle arkadan böyle gözüküyor. Bence harika şeyler yapmışım. Şu çizgiler var ya, onları bence harika yapmışım. Sanki burada bir şey tutuyormuş gibiyim ama aslında göbek. Burada da yatağımız açılıyor. Böyle penguen bir tarz verdim. Buradaki şimdi bu bantı çıkarıyoruz. Ve arka sayfaya koyuyoruz. Böyle yapışıyor zaten ama hemen böyle tak diye çıkıyor nedense. Bunun için gerçekten çok uğraştım bu arada. İki günümü harcamışımdır bunun için. Ben bugün bir tane yüzüğümü buldum. Belki benim shortlarımı izleyen bilir. Böyle bir tane yüzük çıkardım ben Temu'dan. Bunun Pandora'sı var ama çakma Pandora arkadaşlar. kırk liraya almıştım. Gerçekten ben bunun charmlarını çıkartır gerçek Pandora'mı koyarım diye düşünmüştüm ama bunlar engelliyor işte yani. Bunların yüzü, bunlar yüzünden koyamıyorum ben. Tırnaklarım böyle. <laughs> Göstereyim dedim, canım istedi. Benim ayağım bandajlı biraz. Uf oldu, geçmiş oldu bana. Böyle yani boş bir video yaptım. Dün duş aldım işte. Oda turu yapabilir miyim şu an? Aslında odam gayet müsait. Bir oda turu yapacağım size. Arkadaşlar eskiden benim odamın e, rengi sarıydı. Banyodaki ampulü koyduk. Arkadaşlar ilk önce böyle koçun kıyafetleri var. Burada kuzenim bana vermişti galiba. Rafadan Tayfa'nın işte dergisi mi falan. Burada ışığım var ama ışık yanmıyor mu lan şu an? Yanmıyormuş arkadaşlar. Burada televizyonun kumandası var. İsterseniz bir de açayım böyle. Hokus pokus. <laughs> Açılır şimdi. Açıldı. İşte öyle. Şimdi açılır birazdan. İşte bu çıkıyor önüme. Arkadaşlar böyle bir tane şarj aletim var odamda. Lazım oluyor hızlı şarj. Ve benim burnum aktığı için peçete. <laughs> Uyku ben uyku şeyi işte saçlarınızı şey yapıyor. Masaj şeyi böyle sırta vuruluyor top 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 diye. <laughs> Yatağım böyle arkadaşlar. Uzun bir yatak. Bir dakika şu yastığımı şöyle düzelteyim. Böyle yastığım. Burada Pente'den aldığım sweatshirtümü, Pente'den aldığım şey pijama altı. Burada dolabımda eski yapıştırdığım şeyler var. Burada mont gibi şeyler var. Burada işte havalar falan filan. Şimdi şu sandalyeyi çekiyoruz. Bakın detayları gösteriyorum bir de ben size. Burada Guess'in montu, Zara'nın şeyi, Zara'nın, Zara'nın, Zara, Guess'in, Zara'nın, Guess'in, Zara'nın, Zara'nın. Buradakiler neredeyse Zara'nın. Bir tane Fenerium'dan aldığım Fenerbahçeli berem. Çok severim kendisini. Burada da işte bilmem ne bilmem ne şeylerim var.
Burada eteklerim. Mini eteğim var. Çantam var. Plaj çantası. Bir de Zara'dan aldığım çanta. Puma sweatshirt. Zara'dan bir tane tulum almıştım. Bu Guess. Bu Gap arkadaşlar. Bu Zara. Pantolonun ikisi de Zara. Bu pantolonlar da Zara. Bu, bu şey Gap. Bu da Zara. Bu da arkadaşlar Zara. Bu, bir dakika. Bu Gap. Bu Gap. Bu Zara. Bu Zara. Yani neredeyse benim dolabımdaki her şeyin Zara olması peki. Burada tişörtlerim var işte. Ee, şeyin Adidas'ın şeyi. Harley Quinn'in tişörtü. Zara'dan tişört. Benim Koç voleybol takımından tişörtüm. Ve Fener'imden aldığım Fenerbahçeli tişört. Bir tane burada kurabım var. Burada da eşofman altım. Eşofman altlarım var. Şortlarım. Kısa şortlarım var. Burada da bir tane eşofman altım var. Burada New York yazan bir Zara eşofman altı arkadaşlar. Bu boşlukta ne var diye soruyorsanız böyle bir baston var. Aha da. Burada işte askıda olan kıyafetler. Burası çalışma masam arkadaşlar. Burada defterim var. Burada ödevlerim, işte defterlerim var. Burada şeyim var. Burada bardağım var. Burada bir tanecik işte yüz soruluk matematiğim var. Burada arkadaşlar kalem kutum var. Kalem kutumun içine de gelin. Bir tane lollipoplu kalem. Bir tane daha yok. Hello Kitty'li böyle bir şey. Nice yazan bir tane uçlu kalem. Çok severim kendisini. <laughs> Silgi. Resim kalemi. Tekrar bir lollipoplu kalem. Silgili milgili bir kalem. Ay. Kırmızı kalemi kurşun kalem. Kalem ama ama kalem. Burada tatlı bir Temu'dan aldığım defter var. Burada defterlerim var. Telefonum var. Burada böyle çok tatlı şeylerim var. Şimdi şu mor şey ne derseniz bu hemen göstereyim. Hatta size takıp da geleceğim. Evet arkadaşlar. Bu çok çalışmıyor. Burası çalışıyor. Böyle çok tatlı. Bir de bunun şeyi vardı galiba. Işık alanı da vardı ama ışık alanı şu an nerede bilemiyorum. Işık alanı vardı, yemin ederim vardı. Işık açılıyor bir, bir yerden. Evet arkadaşlar, şimdi eğildim. Ha arkadaşlar, burada bilgisayarımın klavyesi, bilgisayar annemin eski laptopu işte. Burada da dosyam var. Bu dosyayı seviyorum.
Burada işte tekrar dosya ve okuma kitaplarım. Bunu kardeşimden çaldım, susun. Şaka şaka, benim kardeşim yok. Eski bir işte şey defterim. Ne derler ona işte ya, küçüklük okuma kitabı. Böyle bant ve U yapışmış. Burada arkadaşlar bizi ilk karşılayan şey miniş kartım. Böyle bir tanecik miniş kartım var burada. Çok severim. Şarj aletim. Bunun içinde böyle stickerlar var. Pirit'in kalemi. Atasözleri ve deyimler. İki tane defter. Öyle. Arkasında benim en altında sevdiğim çok güzel bir şey var. Kremi. <laughs> Kremiyi gerçekten acayip çok seviyorum. Hadi gelin geçelim öbürüne. Burada pastel boyam ve benim <sighs> altı yıllık tabletim ben al. Ben yok, hayır bir dakika. Ha arkadaşlar benim üç yaşında tabletim ilk oldu. O zaman çok eskiydi yani, böyle beyazın beyaz bir Samsung tableti. Aa, şimdiki Apple'lar kadardı yani o telefonda. O yüzden o, ta o tablette öyleydi yani. Benim bir tane telefonum var. Şöyle göstereyim size hatta. Eğer merak ettiyseniz hemen gösteriyorum. Burada işte bu WhatsApp'ımda böyle şifrem falan. Şifremi size gösteremem de. Yani. Burada şimdi buraya geldik. Burada bir tanecik tabletim var. Tabletim böyle açılıyor. Çok tatlı bir fotoğraf açılıyor. Bir dakika şöyle şifremi gireyim. Ay şifre girilsene. Heh. İşte benim kanalımı izliyordum tam şimdi de arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Arka planım da böyle. İşte buradan Pinterest falan oyunlar var burada. Şimdi bir tanecik böyle lambam var. Şeyden almıştım. Mister Day'den almıştım. Victoria's Secret'ın bir tane parfümü. Bir tane bunu ben şeyden almıştım, hatırlıyorum ya, şeyden. Ee, hani böyle şeye gidersiniz ya işte. Uçağa binersiniz ya işte. Ha, havaalanından almıştık arkadaşlar ben bunu. Bunun renkleri de vardı. Ben en çok bunu sevdim ama. Zara'nın böyle Melo, yok L C Waikiki'nin Melo diye bir tane parfümü. Crestace böyle saçlar için bakım yağı. Ayak peelingi. Ayak deodorantı. Zara'nın benim beş yıl, dört yıldır kullandığım parfümü Max. Tabii ki de gül suyum. Hatta gelin. iki, üç. Böyle yüzünüze işte değişik bir parlaklık veriyor. Bakın saçlarıma da geldi. Ben bir de bugün saçlarımı düzleştirmiştim. Neyse. Oda kokum var. <laughs> Tokam. Benim en sevdiğim şey, artık bunu yapıyorum. Bir dakika gelin yapayım. <laughs> Bu çok güzel gerçekten. İsteyenler öğrenebilir işte. Ayak deodorantı. Koltuk altı deodorantı. Victoria's Secret'ın kremi.
Ve anneannemin bana Dubai'den getirdiği e, şey işte Guess'in parfümü. Gerçekten Amor çok severim. Burada benim doğum günümden kalan bir tane kelebek tokam. Burada da kremim var. Ben bu kremi çok seviyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Aa bak bu benim aşkım ya. Ama benim burada bir tanecik daha aşkım var. İşte bu. Şimdi benim burada kralım var. Ya kral çıkmıyor. Heh, kralım burada. Bu çok güzel. Burada benim fotoğrafım var. Gerçekten çok güzel. Burada da bir tane fotoğrafım var. Burada da üç tane fotoğrafım var. Saat bu arada görüyorsunuz saati. Allah Allah kahretmesin. <laughs> Çok korktum. Burası işte böyle, bunu bir oyuncaktan çıkarmıştım. Burada işte güneş gözlüğüm var. Güneş gözlüğümü de size bir göstereyim. Ay on üç dakika olmuş ya. Güneş gözlüğüm böyle değişik bir gözlük ama gayet güzel. Dostum. Ay şimdi şarkıya takıldım ya. Açtım ya. Annemin allığını çaldım. Bence bunu herkes yapmıştır. İlla annesinin bir şey. Ben babamla ilk sinemaya gittiğimde bu gözlüğü kullanmıştım ve hala da kullanmam yani <sighs> o günden beri sakladım. Sakladığım şey. Burada işte akıllı saatim var. Burada bir tanecik akıllı saatim var. Bu normal saat. Ve olmazsa olmazımız tabii ki de deniz gözlükleri, işte havuz gözlüğü. Ve burada benim fotoğrafım. İpek'in eski hali. Bir de bu hali. Çok benziyoruz. Çünkü aynıyız. Burada da işte büyük tokalarım var. Benim migrenim olduğu için migren taşı. Gerçekten tavsiye ediyorum. Burada tokalarım var. Bu arada makyaj malzemelerim var. Böyle işte arkadaşlar makyajım falan var, işte makyaj malzemeleri. Burada işte tişörtler, şortlar ve çoraplarım var. Burada örtüler, kumbaram falan filan. Benim odam böylece, bir tane çıktı bu var. Sizi seviyorum.